Merhaba arkadaşlar. Size bugün oluşturmuş olduğumuz parkurda dört farklı loop dedektörü yaptık ve bu loop dedektörlerini her birini seri bağladıktan sonra Star Loop model metal kütle dedektörümüze girdik ve bununla ilgili deneme geçişleri yapacağız. Gördüğünüz gibi geçiş simülasyonu oluşturduk. Aracımız hazır ve örnek aracımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Yeniden bir araç geçişi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört loop'ta birbirinden bağımsız olmalarına rağmen seri bağlandıkları için tek bir loop sensörü gibi davranıyor ve cihazımız gayet kararlı bir şekilde algılamalarını yapıyor. Bakın ne kadar hızlı tepki veriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde her türlü geçişi görüyoruz. Cihazımız her türlü araç geçişini gayet stabil bir şekilde gösterdi. Starloop D A C sıfır yedi model loop sensörümüzle dörtlü loop bağlantısı yaptık ve parkurumuzda örnek araç geçişlerini sizlere göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı ve yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtin.